Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bizleri onurlandırdınız bu gençlerle.
Biz teşekkür ederiz. Ee, bunları ben yaptım.
Cevap istiyor musun hocam bu yazıya?
Hayır, cevap değil. Onu mesela yaygınlaştırmak için e, gönderebileceğimiz ya da bizim kendimizin gönderebileceği mail olarak gönderi, göndersem ben size tamam.
Görüşürüz. Görüşürüz hocam.
Onu o şekilde yaparız.
Dışarıda da bir resim alalım başkanım sizinle öğrencilerimize. Çünkü kurumsal olarak da şimdi burada resimler çektiler ama nerede olduklarını bilmiyorlar.
Sizin soracağınız, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Sizin bak burası arkadaşlar, ben başkanım size genel hatlarıyla bahsetti. Ben kurumsal konuşayım birkaç. Burası Esnaf Sanatkarlar Odası. Mezitli ilçe sınırları içerisinde sizlere hizmet eden esnafların mutlaka kayıt olması gereken kuruluş. Bu bakkal, kasap, erkek berberi, bayan kuaförü, cep telefoncusu, elekt- süpürge tamircisi, televizyon tamircisi, aklınıza ne geliyorsa.
Elektro, elektronik şey.
Ama burası küçük esnaf.
Biliş, bilişimle ilgili de var.
Tabii küçük esnaf. Ya ne geliyorsa. Bilişim, e, bizlerde ne var mesela? E, sizlerin anlayacağı şekilde telefoncularımız var. Veya da e, servislerimiz var. İnternet kafelerimiz var. Bilişim olarak mı düşünüyorsun? Hani sizin bir, tabii bilgisayar satış ve tamir yapan iş yeri.
Bilgisayar, bilgisayar e, satış,
Ama bizdekilerin tamamı küçük. Yani arkadaşım bu okulu bitirdi ve mesleğinde ustalık sahibi oldu. Geldi iş yerini kurdu, esnaf oldu. Büyüttü kendisini, artık yanında insanlar çalıştırmaya başladı, tacir oldu. Ticaret odasına. Ha, biz istiyoruz ki esnaflıktan başlasın bütün arkadaşlarımız ama bir gün mutlaka tacir olsun. Hep bizde kalmasın emekli olasına kadar.
onun dışında nitelik gerek.
Şimdi burası öncelikle küçük esnafın odası. Bütün esnaf veya da tacir kuruluşunda direkt tacir olarak açardı. Mutlaka bir yere kayıt olur. Nasıl? Sizler çağınız geldiği zaman liseye, üniversite okumak zorundasınız. Budur. Biz burada ne yaparız? Biz burada esnafın hem gözüyüz hem kulağıyız. Bak ben esnafça konuşuyorum bunları. Siz biraz anlayın diye. Esnaf her şeyi bilmek zorunda değildir. Benim esnafım ilkokul mezunudur. Benim esnafım ortaokul mezunudur. Benim esnafım okur yazardır. Her şeyi bilmiyor olabilir. Ama soracağı yer burasıdır. Biz ona biraz önce hocam bak proje. Ha, bizdeki en büyük sıkıntımı da anlatacağım size. Biz esnafa bu kadar bilgi aktarırız. Ama esnaf arkadaşlarımızı hiçbir zaman bir toplantıya getiremeyiz.
Yani ben şu an deseydim ki ya bilişimden öğrenci arkadaşlarım gelecek, on tane bilişimci gelin odada bir sohbet edelim. İnanın ya bir tanesi gelir ya iki tanesi gelirse. Ha onlara da tabii yerde kızamıyorsun, iş yerini bırakmak zorunda. Kendi çalıştığı için, bireysel çalıştığı için.
Bireysel çalışıyor.
Diğer taraftan biz sizlerin sayesinde ufkumuz genişleyecek. Biz artık bundan önceki esnafların ufkunu çok genişletemiyoruz. Niye? Belirli bir yaşın üzerindeler. Eski köye yeni adet getirme diyorlar. Ama sizler lütfen arkadaşlar bütün projelere, yurt dışı olsun, yurt içi olsun, eğitim olsun. Bakın biz hep eğitim dediğimiz zaman şey vardır yani böyle gitmek istemeyiz. Eğitim semineri dediğimiz zaman bir yere götürecekler ya, biz orada nasıl kaçacağımızı daha gitmeden planlarız. Ama yapmayın, sizler yapmayın. Bak gerçekten söylüyorum bunu. Sizlerin bir abisi olarak yapmayın. Bir kelime birçok şey öğretir. Ben de sizler gibiyim. Ben de ticaret lisesi mezunuyum. Ben muhasebe bölümü okudum. Siz daha farklı şeyler okudunuz. Ben üç yıl staj yaptım. Benim zamanımda vardı iki yıl staj. İlk yıl okula gittim. Diğer haftanın üç günü, dört günü muhasebecide çalışıyorduk biz. Hem de tabiri caizse bizi köpek gibi çalıştırıyordu muhasebeciler. Ücreti de yoktu hocam. Yine yoktu, onu da söyleyeyim. O dönemde de yoktu. Heh. Ama lütfen bakın sizlerden bizim çok büyük gelecekler. Yarın esnaf olduğunuzda ki mutlaka bu yerlerden yöneticileri de siz olacaksınız. Başkanları da siz olacaksınız. Sürekli girişken olun. Sürekli öğrenmeye açık olun. Sürekli bir toplantı veya bir bilgi aktarılacak bir yer varsa mutlaka gidin öğrenin arkadaşlar. Dinleyin. Bak hepsini öğrenmeniz mümkün değil orada anlatılan. Ama içinden bir kelimesi size çok cazip gelebilir ve sizin ufkunuzu bir anda çok farklı bir yere itebilir. Yani bunun yaşanmış çok örnekleri vardır hayatta. Zengin olan kişiler e, çok zenginliği çok farklı şekilde kazanmışlardır.